Doğu Projesinin asıl gayesi evvela İslam ülkelerini coğrafi sınırlarını değiştirmek, sistemlerini değiştirmek. Bunu da şunun için yapıyorlar. Bu coğrafyada temeli atılacak olan Büyük İsrail'e karşı çıkmamaları lazım. Büyük İsrail kurulması için Amerika, İsrail bir araya geliyorlar, yanına Türkiye'yi alıyorlar, namluyu İslam dünyasına çeviriyorlar. Yani bütün bu savaşlar bunun için.
Yani şu anda zannetmesin Kürt kardeşlerim ki Güneydoğu bölgesinde bir coğrafya verecekler. Biz bu coğrafyada müstakil, bağımsız bir millet devlet olacağız. Bunların hepsi hikaye. Bunların hepsi bir kandırmacadır. Yarın onlar senin elinden bunu alacaktır.
Görünüşte önde Amerika Birleşik Devletleri'dir ama hakikatte perdenin arkasında asıl irade İsrail'dir. Yahudi milletidir, İsrail devletidir. Niçin? Dini kaynaktan doğan bir akaidleri var. Diyorlar ki mesela Fırat ve Dicle Havzası bunlar Türklere ait değildir. Ya kime aittir? O mukaddes topraklar Yehova'nın vaadiyle Yahudilere aittir. Ta Mısır'a kadar olan coğrafya da bize aittir diyor. Yahova bunu böyle bize müjdeledi. Onun için er veya geç bu satıhtaki zemin, bu coğrafya bizim olacaktır. Bu bir itikadi konudur. Esas bu olunca direkt olarak elimizden bu toprakları almaları mümkün değil. Karşılıklı bir mücadele, bir savaş çok pahalıya mal olacağı ve bunda başarılı olamayacaklarını bildikleri için de işte dinler arası diyalog, medeniyetler arası diyalog, ılımlı İslam gibi yollarla bizi kendi medeniyetimizden, kendi kökümüzden koparmaya çalıştılar. Koptuk mu? Maalesef çoğumuz çok uzaklaştık. Neden uzaklaştık? İşte diyorum, İslam gelecek, şeriat gelecek diyerek yola çıkan insanlar maalesef geçmiş o safa. Büyük Orta Doğu Projesi kimin eseri? ABD'nin eseri. Kimin eseri? İsrail'in eseri. Kim Suriye ile beraber uğraşıyor? ABD. Kim uğraşıyor? İsrail. Peki Türkiye Cumhuriyeti devleti ve siyaseti kimin safında? Kimin yanında? Amerika'nın, İsrail'in yanında. Kimin karşısında? Müslümanın karşısında. İsrail'in safına geçti, Yahudinin safına geçti. Namluyu kime doğrulttu? Müslümana.